Zaman her yerde, ya seninle ya sensiz.
Eee, ismim Nihal Tüfenk. Eee, birkaç senedir özellikle canlı müzik anlamında eee, işletmecilik yapıyorum. Biraz daha değişik oldu bu sefer. Biraz daha farklı girdim sektöre. Hem işletmeci hem yüzü, her şeyi olarak başladım. İnşallah çok farklı bir konseptle girmeyi planlıyoruz. Tabii şu anda pandemi dönemi olduğu için biraz daha sakin girdik ama e, sezon açılışında inşallah Eylül-Ekim gibi çok daha farklı bir sahneyle, yani görüntü olarak da çok daha farklı bir dekorasyonla tamamen farklı bir çizgiyle gireceğiz. Biraz daha sınırları zorlayacağız bakalım.
Böyle kahrolurken sen oralı değilsin, bu aşk bizim değil mi? Olmaz artık. Kadar gözyaşı dökeceğim, yoksa mahşere kadar seni mi bekleyeceğim?
Tabii Bursalılardan vazgeçemiyoruz. Yani Bursalı solistlerimiz bizim göz bebeğimiz, o ayrı ama onun dışında ciddi anlamda farklı farklı sektörlerden, yani sadece pop ya da sadece işte arabesk değil, çok karışık bir kadro yapacağız. Hatta çoğunu aynı sahnede birleştirmeyi planlıyoruz. Ee, Makara Bademli kısmı pazar hariç her gün burada normal e, canlı müzik şeklinde devam edecek. Kulübümüzü ayrıyeten açıyoruz. Biraz daha gençlere hitap etsin diye. Bir de Allah nasip ederse işte sezon başında planlıyoruz. Ee, bir de live olarak gireceğiz piyasaya. Herkesi biz alacağız. <laughs> Kimseyi kimseye bırakmayacağız.
Olmaz artık bir tane, olmaz artık bu kadar. Bilmiyor musun ateş düştü yeni yaka. Artık bu kadar, bilmiyor musun ateş düştü yeni yaka. Böyle kahrolurken sen oralı değilsin, bu aşk bizim değil mi? Sen nasıl
Zengin menüye sahibiz. E, fix hiçbir şekilde istemiyoruz, düşünmüyoruz. İnsanlar istediği kadarını yiyip istediği kadarını içsin istiyoruz. Diretme yok, dayatma yok. Belli bir fiyat yok. Oldukça aşağı çektik özellikle de fiyatlarımızı. Yani kimse düşünmesin geldiğinde, aklında soru kalmadan eğlensin, yesin, içsin ve çıksın istiyoruz. O yüzden de hem menümüz zengin, herkese hitap etmesi için, hem de fiyatlarımız gayet uygun.